Although doctors recommend regular exercise to maintain a healthy heart, cümleyi Türkçe çevirdiğimizde her ne kadar doktorlar sağlıklı bir kalp için düzenli egzersizi tavsiye etseler de olarak çeviriyoruz ve although ile bağlandığını görüyoruz. Although ile bağlanan bir cümleye bunun zıt bir ifade olan bir cümleyle devam edilmesi gerekmektedir. Yani buradaki pozitif bir ifade olduğuna göre diğer tarafta ise negatif bir ifadeyi arıyoruz. Seçeneklere baktığımızda it is also forbidden to sell unhealthy food to children at school age. Okul çağındaki çocuklara sağlıksız yiyeceklerin satılması yasaklanmıştır. Bu yukarıdaki cümle ile uyuşmamaktadır. Anlam olarak uyuşmamaktadır. B seçeneğine bakalım. They should also do what they advise. Onların tavsiye ettiklerini de yapmaları gerekmektedir. Ama although ile uyuşmamaktadır. Zıt bir ifade aradığımız için B'yi de eliyoruz. C seçeneğine bakıyoruz. It has been already accepted illegal. Zaten kanun dışı olarak kabul edilmişti. Ama yukarıdaki bir ifade ile uyuşmamaktadır. D seçeneğine bakıyoruz. No one could think of the limits of dangers around them. Hiç kimse etrafındaki tehlikelerin sınırlarını düşünemez, düşünemedi olarak çeviriyoruz. Yine regular exercise ile ilgili bir ifade yoktur burada ve bunun zıttı bir ifade yok. Onun için D seçeneğini yine eliyoruz. E seçeneğine baktığımızda long term athletic training may have risks. Yani uzun süreli atletik çalışmanın riskleri olabilir. O zaman yukarıdaki regular exercise ile anlam olarak zıt bir ifade E seçeneğinde verilmektedir. Cevabımız E seçeneğidir.